Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin 2 Şah'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Metin 2'nin 3. bölümünü yayınlıyorum. Normalde Sura ve Şaman'ın efsunlarını paylaşacaktım arkadaşlar. <clears throat> Ama yani onu en sona bırakmak istemiyorum aslında da 4. bölümü falan onu paylaşabilirim. Hiç belli olmaz. Metin 2 TR hilenin videosunu paylaşacaktım. TR açılmadığı için hileyi paylaşamadım. TR'de bir bozukluk var. Benim bilgisayarımda hilede hiçbir bozukluk yok. Hilenin sitesini, gerçek sitesini size açıklamalar bölümünden paylaşacağım arkadaşlar. Yani size öylece bırakmayacağım. Şuna bir serbest atalım bakalım kaç K yiyecek. Oo, 10K. Sen kaç K yiyeceksin bebek? Kaç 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 kaç. Aa, atım yok ya. Öl. Ninja'ya kötü dediğim için bu serverda çok özür dilerim arkadaşlar. Ya asıl kötü olan tek bir karakter aslında eskiden çok kötüydü Ninja, böyle 10K'lar 30K'lar falan hiç havada uçuşmazdı. Değiştirilmiş herhalde. Şuraya bir nasılmış? Ya al. Ha, tamam hadi. Eskiden çok kötüydü dediğim gibi 30K'lar 20K'lar havada uçuşmuyordu. En fazla atabildiğimiz 7K'ydı. Ama savaşçıda fikrim değişmedi. Hala aynı savaşçı savaşçı gibi duruyor. Videoyu donduruyorum çünkü çarı kutsamak zorundayım arkadaşlar. Şuna da bir keseyim şunu. Şuradan bir kaçayım. Arkadaş ben atımı niye çağırmıyorum ya? 2 dakikaya girdik şu an arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Süresini ayarlayabilen varsa lütfen yoruma yazsın arkadaşlar. Ya da sınırsız olan bir video programı bilen varsa. Sen öl artık yani, he mi? Yani öl. Belki şey de yapabilirim arkadaşlar. Aldığım VS'leri kesip sadece onun videosunu da yapabilirim. Arkaya bir fon müzik ekleyip, yani belli olmaz. Ama bunu kesin yükleyeceğim yani bir aksilik çıkmazsa. Çünkü şu an ikinci videoyu açtım. Dur. Yanlışlıkla kapattım kaydetmeden.
Ya arkadaş hemen girmeyin arkadaş. Lan bırakın azıcık. Amına koyayım, zevkini çıkartın. Böyle mal gibi durdurmaya mı açtınız siz bu çarları? Şunlara bak, ben de durayım bakayım ne olacak. Durdum. Ne anladınız? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bak bokunu çıkarttılar iyice. Bırakın azıcık serbest atak şuna. Bak şunu. Şunu gözüme kestirdim amına koyayım. Anamı sikeceğim şimdi, bekle. <clears throat> Bak bak bak, birebirlikleri taktı şerefsiz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Birebirlik kullanmıyorum arkadaşlar. Bunlar gibi ezik olmayacağım. Zaten 13 kaydı özürlü. Kesin aldım, ölmesi lazım yani. Büyülü silah çok sokuyor. Bot yaz. VS yazalım bitimin amına koyayım. Hadi ya. <laughs> Salak. Abi bunlar tarıyor la. Vallahi bak. Baba. Abi daha demin 13K attığım adam şimdi mi giydi amına kodumun çocuğu birebirlikleri. Alırım ama amına koyayım, canım azaltamıyor neredeyse. Aha azalttı amına koyayım. Aha dondu la, kastı la, kastı kastı, kasma kasma kasma. Kasma be, ya kasma kasma kardeşim kasma, niye kasıyorsun sen bana, niye böyle yapıyorsun ya? Amına koyayım. Bekle bir dakika arkadaşlar, ben şu videoyu bir dur. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yapayım, kapatmak zorunda kaldım, sinirlendim, neyse. Bunu siktir edin şimdi. Oo, burada ben varken 28K atıyorken sana ne oluyor amına kodumun çocuğu seni. Hı, çık şuradan. 28K. Oo. Benim çok var ya amına koyayım. Videoyu izliyorsan arkadaşım, bir gün izlersen bak itemleri gösteriyorum. Ninja kalkanım. Görüyen arkadaşım hep 5'te 5. Yani götün kalkmasın. Senin hatta yani kalkanım da yok, sana özel çıkarttım. <clears throat> Oo. Oo bebek. O zaman biz şu kalkanımızı takalım yani. Hadi bebeğim. Senden korkan. Ha, kaç, bak bak bak. Abi sektiriyorlar. Lag'dan çok. Arkadaşlar açmayın. Savaşçı açmayın. Bunlar hep boş açıyorlar. Bunlar boş açıyorlar. Loncalıkta hiçbir şey yok ya bunun. Hiçbir şey yok. Şu an birebirleri taktı. Devam. Devam. Böylelikle devam. Ama işte görüyorsunuz 8K'yı yiyor sonuçta. Bir de ben burada kutsasam kendimi. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir dondurayım da. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sürekli dondurup duruyorum. Kusura bakmayın. Oba oba oba. Evet bebeğim, sıra sende. Evet. Evet, bu kadar basitti. Şurada azıcık ben bir kaybolayım da. Oba. 28K yeni arkadaş gelmiş bana burada. İşte bebelik. Arkadaşlar kastı bilgisayar niyeyse. Durun. Ayarlayacağım. Durun. Dur. Heh. Ben gideyim kutsanayım. Şu an ananın, bir dakika arkadaşlar, ben şu video. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bilgisayar kasıyor. Yapacak bir şey yok. 6-7 senelik bilgisayar. Gel de kasmasın. Kutsandık ve şu an 8. dakikaya girmiş bulunuyoruz. Şunları bir pert edeceğim ben. Şunu mu edeyim? Şunu mu edeyim? Sen niye çelik takıyorsun? Burada işlemez koçum. Burada işlemez. Abi işletti bak. Gördün mü? Çeliği boşa takıyorsun yani, 10K'yı da normalde de yersin sen. Savunma tak istersen. Yok şunu düşürüyorlar. Arkadaşlar saçmalık amına koyayım. Görmüyor musunuz? 244 defansı var amına koyayım. Bunların muhabbeti boş. Boş ya ananın. Şurada bir daha kutsanayım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kutsanırken mecbur videoyu donduruyorum arkadaşlar. Prensip meselesi. Şu beni öldürdü değil mi? 8K yiyen arkadaş. Arkadaşlar büyülü silah hep alıyor zaten. Büyülü silah yapacak bir şey yok. Hepsi bebe. Zehirleme 1K. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu an 9. dakikasına girmiş bulunmaktayız. Şöyle bir yerde videoyu bitireceğim arkadaşlar.
<clears throat> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu paylaştıktan sonra belki Şaman ve Sura Efsunları da paylaşacağım. Dediğim gibi Metin2 TR hilesi açıklamalar bölümünde abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Hadi Allah'a emanetsiniz.